Anneler öyle bir şey ki çocuklarınla ve anneler ve babalar yeterince ilgilenmiyorlar. Her şeyin iyisini vermek, herkes durumuna göre o çocuğun isteklerini yerine getirmek, işte okuldaki bütün etkinliklere çocuğu katmak falan, bunlar çocuğunla ilgilenmek değil. Çocuklarınla sohbet etmiyorlar. Bak, sohbet. Bizler niye daha dirençliyiz? Biz yaş veya sen de tam sınırdan direkten dönmüşsün. Hani bir 5 yaş seni daha önce doğsaymışsın belki şey olacakmış.
Hı hı. Evet.
Mesela niye? Çünkü biz annemizle babamızla sohbet ederdi annemiz babamız bizimle.
Tabii.
Anlatırdı. Biz aile ortamında büyüdük. Şimdi el alemle sosyalleşiyorlar.
Evet, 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 evet.
El alemle, aileyle değil, komşuyla değil. Ne oluyor ondan sonra? Onda var, onda var. Çocuğa neden sende olmayacağını açıklayacaksın. Annenin de hoşuna gidiyor.